Hoş geldin Tonguç evladım benim. Yeni kanalımıza, yeni kanalımıza, Tonguç üçüncü sınıf kanalına hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk.
Tekrar balonlarımız, konfetlerimiz hemen yağsın. Tebrik ediyorum seni. Bravo diyorum sana.
Oo!
Şimdi konu anlatım videoları, canlı yayınlar, rehberlik videoları, motivasyon videoları, şarkılarla dersler, eğlenceli günler seni bekliyor.
üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Bu kanalda her şey olacak. Bu konuda, bu kanalda aslında üçüncü sınıfta öğrenmen gereken her şeyi öğreneceksin. Biliyorsun üçüncü sınıf birçok temel konuyu barındırıyor Tonguç evladım.
Evet hocam ya.
Matematik ve fen önemli üniteleri var ve bunlar normalde dörtte, beşte, altıda hep göreceğin konuların aslında temelini oluşturuyor. Dolayısıyla sağlam altyapı için ne yapmamız gerekiyor?
Ders çalışmalıyız.
Harika. Ders çalışmalıyız, ders çalışmalıyız. Aynı zamanda videoları izlememiz gerekiyor. Konuları iyi öğrenmemiz gerekiyor. İşte öğrenebilmek için bak üçüncü sınıfta neler var biliyor musun? Türkçe'de sözcükte anlam var, cümlede anlam var, paragrafta anlam var.
Aa.
Zaten bunlar hep var. Yazma etkinlikleri, kur, yazım kuralları, noktalama işaretleri, okuma ve dinleme. Din, e, ondan sonra e, dijital içerikler, medya, görsel okuma, matematikte doğal sayılar var ki çok çok acayip önemli bir konu.
Aa.
Natural number'lar diyoruz onlara biz.
Natural number.
Aynen, veri toplama ve değerlendirme, çarpma ve bölme işleminin detaylarıyla yapıyoruz Tonguç evladım benim. Kesirler var, geometrik cisimler ve şekiller var ve uzunluk ölçme var. Yani gerçekten temel konular var.
Çılgınlar gibi ders mi yapacağız hocam?
Hele zaten çarpma bölme bilmeyen bir insan matematik tebrik...
iki kere iki sekiz.
Ne?
Pardon altı, özür dilerim.
Tebrik ediyorum seni. Peki fene bakalım, gezegenimizi tanıyalım. Dünyamızı tanıyalım yani. Beş duyumuz, kuvvet, kuvveti tanıyalım, maddeyi tanıyalım. Her şeyi tanıyoruz teker teker Tonguç evladım benim. Dünyamızdan başlayaraktan beş duyu organımızda da neydi beş duyu? Hemen sayar mısın?
Ee, göz, kulak, burun, kuyruk ve pençe.
Evet. Evet tebrik ediyorum. Evet. Evet. Ne <laughs> diye? Elan senin kuyruğun ve pençen yok ki, saçmalama. Dolayısıyla bunları teker teker öğreneceğiz. Bak demek yanlış biliyor musun? Çevremizdeki ışık ve sesler, canlılar dünyasına yolculuk, elektrikli araçlar ki zaten yeni dünyanın...
Tesla var.
Ne, saçmalama, reklam alma şimdi, saçmalama. Hayat bilgisinde de okulumuzdaki hayat, evimizdeki hayat, şu anda artık okulumuzdaki hayat.
Sadece ev okulumuzdaki hayat.
Evet, şu anda okullarımız tatil olduğu için tabii ki evimizdeki hayat olacak.
Ev okulu, ev okuldaki hayat.
Sağlıklı hayat, bu ikisi çok önemli, onu söylemek istiyorum bu aralar. Güvenli hayat, bu üçü çok önemli. <laughs> Ülkemizdeki hayat ve doğada hayatla e, konuları bitiriyoruz Tonguç Eren Bey'im. Dolayısıyla süper günler bizi bekliyor. Hatta ev okul programımız var ve ev okul programımızda, ev okul kampımızda üçüncü sınıfları da, da dahil ettik. Dolayısıyla sen burada iki tane günde ders göreceksin.
Şimdi ev okulluğu olduk, sınıfları doldurduk.
Bak mesela ilk dersinde matematik, sonra Türkçe, sonra ikinci günde salı günü fen, hayat bilgisi, süper programlar var ve bu kanalı mükemmel içeriklerle dolduracağız Tonguç'um. Sen de okula gitmediğin dönemlerde asla eksik kalmayacaksın. Hiç merak etme diyoruz ve süper günler seni bekliyor. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla ve kanalımız tekrar hayırlı olsun. Mutlaka abone ol.
Hemen abone oluyorum hocam.
Mutlaka abone ol, yorum yap, like at ve kanalımızdaki bütün videoları takip et. Hadi bakalım biraz.